Gel gel otur, gel. Gel gel otur. Gel gel gel. Otur otur tamam otur. Otur uzan. Uzan gel güzel bir dur abi. Otur. Sen yapma, sen dinle. Gel. Al. Tamam gel sen başını. Gel gel sen başını.
Çekilecek. İşte su sıcaklığı şu kadar olacak, egzoz sıcaklığı şu kadar olacak falan şartlar var ya.
Yemek esnasında soluk borusuna bir et parçası kaçtı misafirimizin. O esnada birden suratı morardı misafirimizin. Nefes darlığı çekmeye başladı. O anda ilk yardımda bulundum. Heimlich manevrasıyla boğazına kaçan et parçasını çıkarttık. Misafirimizin sağlığı gayet iyi. Hastaneye götürdük. Hastanede de gayet iyi olduğunu söylediler.